Hepinize merhabalar. Yeni bir Dileğini Tut, Falını Dinle videomuza hoş geldiniz. Öncelikle destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı uzun zamandır destekleyen, videolarıma yorum yazan ve benim gerçekten evet bizler belki fikir ya da fal konusunda sizlere yol gösterici olabiliyoruz ama bizlerin de tabii ki güzel sözlere ihtiyacı oluyor. O yüzden belki de enerjim çok düşükken benim motivasyon kaynağım olan birçok yorum yazan kişiye buradan teşekkür ediyorum. Ayrıca zaten cevapta yazıyorum ama elimden geldiğince. Son zamanlarda biraz yoğunum, cevap veremiyorum. Onun için üzgünüm. Şimdi siz dileğinizi tutun. Ben de bir başlayayım. Şöyle bir gidiş var, görebiliyor musunuz? En alt kısımda. Karşı tarafın gitmesine izin vermiyorsunuz. Yani belki bir iş için çağrılacak, belki bir yaşam alanınızın farklı bir yerde olmasını istiyor. Yani bana kırılmanızı istemem. Çünkü bu fal kişiye özel değil, genele bir açılım ama üzerinize alınmak istemeyebilirsiniz. Ancak hayatınızdaki kişilerin kendi olmalarına müsaade etmelisiniz. Yani hayatta evet sizin üzüntüleriniz var, endişeleriniz, korkularınız var, güvensizlikleriniz var. Çünkü aslında haklısınız. Haberleri açtığınız zaman ya da çevremize baktığımız zaman birçok üzücü ya da korkutucu bir haberlerle karşılaşabiliyoruz bir yığın. Ancak hayatta korkarak da yaşanmaz. O yüzden bakın karşı taraf çok cesaretli, çok güçlü. Bakın şurada çok güçlü, çok cesaretli. Onun gücü size yeter. Ailenize ve enerjisi, koruması tabii ki herkes kendine göredir, kendine kadardır. Ancak sizin bakın endişeleriniz, nazar endişeniz, korkunuz tekrar tekrar o kadar fazla ki ama o tek başına karşı taraf daha güçlü. Siz de biraz güvenmeyi öğrenmelisiniz. Belki bu noktada fikirleriniz değişebilir. Bazen öz eleştiri kendi kendimize yapınca iyi oluyor. Tabii ki birçok videoda da söylüyorum. Sırf eleştiri olacak diye, mütevazi olacağız diye hadi oturup da arkadaşıma hadi beni eleştir, hadi beni yargıla demek de doğru değil. Tabii ki bunun da neticeleri çok iyiye gitmeyebiliyor. Sonra karşı taraf nasıl olsa bu eleştiriye müsait. Ben bunu sürekli hatalarını söyleyeyim diye durmadan konuşmanız ve arkadaşlık ilişkinizde böyle tek taraflı suçlayıcıya bir ilişkiye de dönüşebilir. Yani o sınırı iyi bilmeli kişiler.
Evet. Sizin öfkeniz yani o güçlü kişinin belki sizinle ilgilenmeyişi, yani ilgilenmeyişi, ilgilenmiyor oluşu, hayatınızdaki kişi ya da kişilerin sizi ikinci, üçüncü plana attığını düşünüyorsunuz. Yani size zaman ayırmadığını, çocuğunuz varsa çocuğunuza zaman ayırmadığını, yalnızsanız işte anne babanızın sizinle ilgilenmediğini aslında yeteri kadar. Sizden çok daha iyilere dikkat edip hüzüne boğuluyorsunuz. Yani çok daha iyi hayat hikayelerini göz önünde bulunduruyorsunuz. Çok gezen, işte çok maddi durumu iyi olan, işte arabası olan, evi olan bu örnekleri çoğaltabiliriz. Ama bunlara bakıp zaten üzülür insan. Yani şu an ben <laughs> 1 milyon abonesi olan bir fal kanalını görsem ve kendimi kıyaslarsam ne kadar yersiz olursa ve onu haksız yere belki de eleştirirsem, değil mi yani? Veya işte ben yapamayacağım deyip bırakırsam da hepsi yersiz olur. Örnek verdim ki anlayın diye. Ben bu kadarım. Bana bu kadarı layık görülmüş, bu kadar sevilmişim, bu kadar aboneye layık görülmüşüm. Yani bu kadar kişi beni sevmiş. Bu kadar kişiyle enerjim tutmuş. Siz de şöyle düşünmelisiniz. Benim elimde olan imkanlar bu kadar, daha fazlasını elde edemeyiz. Yani hayat arkadaşınız ya da aileniz size ne kadar zaman ayırıyor, o size yeterli gelmiyor. Siz şunu istiyorsunuz. Bir an önce arabamız olsun, bir an önce evimiz olsun, bir an önce gezelim, bir an önce şunu yaşayalım. Hızlıca yaşayalım. Çok güzel şeyler yaşayalım. Çok dolu dolu yaşayalım. Tadını çıkaralım, bir arada olalım. Ama karşınızdaki kişi de bakın eşiniz olabilir, sevgiliniz ya da anne babanız hep böyle iş odaklı, güçlü olma odaklı, işte daha nasıl fazla olabilir maddi açıdan bunun peşinde ve siz de bundan hoşlanmıyorsunuz ve bu sizi çok sıkmış. Mesela çocuğunuz varsa yalnız başınıza büyütmüş gibi olmuş olabilirsiniz ya da işte birçok sıkıntıya tek başınıza göğüs germişsiniz. Birçok insanın sıkıntısıyla uğraşmışsınız. Bu da sizin gözünüzden çok büyük ama çalışan kişinin gözünden de çok küçük. Böyle size göre büyük derdiniz, başkasına göre küçük. Bizden, yani sizden daha aşağıdaki insanların, yani maddi açıdan daha düşük durumda olan insanları baz alırsanız o zaman şükür enerjiniz artacak ve hayatınızdaki kişi de size dönük olmaya başlayacak. Kabule geçerseniz, yani hayatımdaki kişi bana bu kadar. Bakın burada bir sizin sıkıntınızın çözüleceği bir püf noktasını vermek istiyorum. Yani bir tüyo. Eğer hayatınızdaki kişi sizinle ilgilenmiyorsa, Size zaman ayırmıyorsa, kabule geçerseniz, asıl kabul ettikten sonra ve vazgeçtikten sonra düğüm çözülecek. Evet, bu kişi bu kadar, ben seni kabul ediyorum, sen benim hayat arkadaşımsın ya da yol arkadaşımsın, sevgilimsin, annem babamsın, her neyse. Benimle bu kadar ilgilenebiliyorsun. Ben de akışına bırakıyorum vesaire. Böyle biraz relax olursanız ondan sonra o kişiler size dönüş yapıyor. Rahat olursanız, kontrolü elden bırakırsanız, ilişkilerdeki kontrolü, sıkıcılığı, o zaman size hayatın nasıl güzel geldiğini göreceksiniz. Bazen çok boğulduğunuzu hissediyorsunuz, sıkıldığınızı, bir sıkıntıyı böyle çok büyütüp nefesinizi kestiğini, bu nefesinizi kesmenin de acaba ben hastalanıyor muyum diye korku sardığını. Yani hani bir şeye çok üzülürüz, boğazımız düğümlenir. Son zamanlarda da bu pandemi sürecinde aman hasta mı oluyoruz? Bir şeye, geçen sokakta <laughs> yürüyorum şimdi, boğazım kurudu, öksüreceğim diyorum ki <clears throat> yapacağım ama aman insanlar şey diyecek, Allah bu şey hasta, kaçalım. Kendimi zor tuttum inanın. Hani siz de bu durumda mısınız? Bana bu enerjiyi verdi bu. Hani böyle bir şeye, gerçi sizinki tam tersi. Hani bir şeye sıkılıp üzülüyorsanız ve bu sizin boğazınızda bir düğümlenmeye yol açıyorsa, bu da sizin işte aman hasta mı oluyorum korkusuna kapılmanıza sebep olmuş olabilir. Güzel veya yakışıklı bir kişiyseniz hayatınızdaki kişi size bunu hissettirmiyor. Bu da sizi çok üzmüş. 15 rakamı gördüm. 15 yıldır mı bu haldesiniz, bu üzüntüdesiniz? İlk defa bu yıl 2020 yılını herkes kötü görürken asıl gerçekler ortaya çıktı, ilişkiler ortaya çıktı. Birçok videoda söyledim. Pandemi sürecindeki videolarda da defalarca tekrarladım. Bu süreç herkesin ilişkilerinin ortaya döküleceği, ne olduğu, ilişkilerin aslında ne olduğunun ortaya çıktığı bir dönem. İlişkinizin ne olduğunu görmüşsünüz ve aslında karşı tarafı gözünüzde çok büyüttüğünüzü, kendinizi, yani onu kendi dünyanızın merkezi yaptığınızı görmüşsünüz ya da göreceksiniz. Aslında kendi dünyanızın merkezinde siz olmalısınız. Bunu anlayabilmeniz gerekiyor ama hala bunu oturtmamışsınız aldığım enerjiye göre. Yani kendinizi merkeze oturtur. Kendi hobilerinize odaklanır. Kendi sevdiğiniz şeyleri yaparsanız bir bakacaksınız sevdiğiniz ve yanınızda olmasını istediğiniz kişiler de sizin yanınızdalar.
Evet. Şöyle bir enerji daha aldım. Sanki böyle sevdiklerinize böyle kahvaltı bile hazırlamak istemiyorsunuz. Yemek hazırlamak istemiyorsunuz ya da işte erkekseniz ne bileyim evin ihtiyaçlarını karşılamak ya da size evet yapmayı görev olarak biliyorsunuz ama bu sizi mutsuz eden enerji de farkında mı değilsiniz? Yani o zaman yardım almalısınız. Hani bana yardım edin. Ben bu işleri tek başıma göğüsleyemiyorum. Zaten yanımda değilsiniz. Sevginizi esirgiyorsunuz. Bir de beni böyle bu şekilde sadece iş yapan, sadece para kazanan birisi olarak görmeyin diye böyle dile getirebilirsiniz. Tabii ki yanlış anlaşılacaksınız ama 1 2 1 2 1 2 3 5 sonra doğru davranışı görebilirsiniz karşı taraftan. Tabii güzel bir dille açıklarsanız. Hayatınızdaki kişinin sorumlulukları sizinkinden daha çok, onu söyleyeyim. O yüzden sizin üzüldüğünüz şeyler daha duygusal, karşı tarafınki daha gerçekçi ve daha hayatın içinden, daha sorumluluğu var, daha acımasız insanlarla birlikte daha böyle aldığı yükleri böyle çok dile getirmeyen bir kişilik. 3 vakte kadar böyle daha bir ortak bir noktada buluşacaksınız. Daha iyi anlaşmaya başlayacağınız bir duruma dönüyorsunuz. Daha kabule geçeceksiniz. Az önce söylediğim gibi artık tamam teslim oluyorum, hayatın kendisine, akışa teslim oluyorum deyip ilişkinizi güzelleştirecek. Belki de yemek yapmayı çok severek yapacağınız, belki de aile olarak bir arada olacağınız zamanları iple çekeceğiniz bir döneme geçiş yapacaksınız. Güzel enerjiler, güzel yolculuklar, çok güzel. Böyle sizi nasıl gördüm biliyor musunuz? Kareli bir piknik örtüsünde böyle oturmuşsunuz ailece, böyle çok güzel bir piknik yapıyorsunuz. Ailece diyorum, belki iki kişisiniz, belki yalnızsınız, belki de bir evcil hayvanınızla bunu yapacaksınız. Ama böyle bir görüntü gördüm. Belki de bunu istiyorsunuz. O yüzden bana böyle bir görüntü geldi. Umarım hayalinizdeki her şeyi gerçekleştirirsiniz. Çünkü çok masum hayalleriniz var. Sadece mutluluk odaklı, huzur odaklı. Huzur sizinle olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.